Bu metinde kaderle ilgili hangisi yer almaz? Bakalım. Antalya'nın Alanya ilçesinde yaşayan Ferhat amca tropikal meyveleri yetişmesi için Alanya'nın iklimine uygun olduğunu öğrenince bu meyvelerin yetişmesi için gerekli toprak analizi ilçe milliyet, ilçe tarım, bak milli eğitime nasıl gidiyor kafam. İlçe Tarım Müdürlüğü'ne yaptırdıktan sonra büyük bir sera kurdu. Yani ilk önce araştırma yapmış tropikal meyvelerle ilgili, sonra da izinlerini alıp serasını kurmuş. İlk gerekli iklim koşullarını ve verilecek gübre çeşitlerini kitaplardan ve tropikal iklim bölgeleri ve bu meyveleri yetiştiren kişilerden öğrendi. Yapması gereken eğitimini de almış. Bunca çaba karşısında insanların verim alamazsın demesine rağmen bereketli bir yıl geçirdi ve iyi bir kazanç elde etti. İnsanları dinlemiş mi? Dinlememiş ve sonunda ne olmuş? Başarı elde etmiş mi? Etmiş. Bakın başarı. Emek vermiş mi? Eğitimle uğraşmış, işte başka yerlerde gitmiş, izinler almış, değil mi? Araştırmış, emek de vermiş. Rızkını almış mı? Elhamdülillah rızkını da almış Turşihan. Ve bakıyorum sağlıkla ilgili Ahmet amcam, Ferhat amcamız pardon, Allah gecinden versin. Sağlıkla ilgili bir şey söylemiş mi? Söylememiş. Hangisi yer almaz diyor. Cevap D seçeneğidir. Bu parçadan hangisi çıkarılamaz? Allah'ın insana verdiği büyük nimetlerin başında akıl yer alır. Çünkü insan aklı sayesinde düşünür ve eylemleri iradesi, iradesiyle kendi kendisi tercih eder. Böylece insan dünyadaki diğer varlıklardan üstün hale gelir. İnsan tercihlerinde özgür bırakılan bir varlıktır. Neyin iyi neyin kötü olduğunu Allah vahiy aracılığıyla insanlara bildirmiş, ancak uyulup uyulmaması insana bırakılmıştır. İnsan isterse iyi olanı, isterse kötü olanı tercih eder. Fakat tercihleri tercihlerinden insan sorumludur diyor. İyiyi seçersen iyi bir karşılık, kötüyü seçersen kötü bir karşılık. Şunu söylüyor. Bu insan, tamam mı? Şöyle bir insan çizelim. Pek insana benzemedi ama bu insanımız diyor ki eğer diyor ee, iki tane yol yarattım bu insan için diyor. Bir tanesi iyi yol diyor. Bir tanesi kötü yol diyor. Eğer diyor bu insancık beynini kullanıp, şuradaki beyin kıvrımları olsun, aklını kullanıp iyi yolu seçerse, çünkü iyi yolun karşılığında iyi bir mükafat alacağını söylüyor. İyi yolu seçerse diyor karşılığında neyle ödüllendirilir? Cennetle ödüllendirilir. Ama aklını kullanmayıp kötü yolu seçerse ne oluyor? Cehennemle cezalandırılır. Bunu daha önceden bize belirtiyor mu? İyi yolu seçersen cennete, kötü yolu seçersen cehenneme. Evet, yani şundan bahsediyor. İnsan eşittir sorumluluk artı akıl artı otomatikman bize iyi yolu seçme sorumluluğu yüklenir değil mi? Kendi seçimiyle olduğu için iradedir. İnsanı bu üçü oluşturur. Baktığımızda hangisi çıkarılamaz? Son seçenekten başlıyorum. İnsan aklı sayesinde üstün bir varlıktır. Evet, hayvanlardan üstünüz. İnsan seçebilme özelliği olan bir varlıktır. Evet, biz seçebilme özelliğine sahibiz. İrademiz var. İnsan tercih ettiği şeylerden sorumludur. Evet, insan tercih ettiği şeylerden sorumludur. İnsan yalnızca doğruyu tercih eder. Hayır, insan yalnızca doğruyu tercih etse ne olurduk? Melake olurduk ama biz insanız. Bu bilgiler Allah'ın evrende koymuş olduğu nokta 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 yasalarla hangisiyle ilgilidir diyor. Bakalım. Kutup ayıları soğuk hava koşullarında yaşamlarını sürdürebilecek şekilde yaratılmıştır. Kalın yağ tabakası ve kürkleri sayesinde aşırı soğuk ve soğuk olan bu bölgede donmadan varlıklarını sürdürmektedir diyor. Bu nedir aslında? Bu bir e, bu e, fiziksel, biyolojik özellikten bahsediyor. Toplumsal değil, biyolojikten, biyoloji yapısından bahsediyor. Ee, dünya ve güneşin dönmesi ve eksen eğikliği mevsimlerin oluşmasını sağlayan ve bu dönme sayesinde mevsimlerin meydana gelmesi ise fizikseldir. O yüzden toplumsaldan bahsetmiş mi? Çünkü burada toplumsal var. Toplumla ilgili bir şeyden bahsetmiş mi? Hayır. Hayvanın kalın yağ tabakasının olması, kürkünün olması, ona göre yaratılması nedir? Biyolojik e, ve dünyanın eksen etrafında dönmesi de bir fizik kuralıdır, fizikseldir. Cevabımız bir ve iki B seçeneğidir. Bu metinde kişi hakkında nokta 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 yargılardan hangileri söylenebilir? Bakalım metne. Her işe başlarken Allah'a hakkımda hayırlı olanı vermesi için dua ederim. Örneğin geçen gün arabamla memleketime gitmek için yola çıktım. Arabamın bakımlarını henüz yaptırmamıştım. Aferin sana. Ama Allah'ım bana sağ salim gidip gelmeyi nasip et, eyle diye dua ettim. Gerçekten de herhangi bir sıkıntı yaşamadan gidip geldim. Tevekkül böyle bir şey mi gençler? Tevekkül yaptığını söylemek istemiş aslında. Tevekkül elinden geleni yapıp, tevekkül elinden geleni yapıp gerisini Allah'a bırakmaktır. Elinden geleni yapmış mı? Yapmamış. Keyfi bir şekilde arabanın bakımlarını yaptırmadım diyor. E buna da kader diyor. Eğer kaza olsaydı ne olacaktı? Kaderdi. Zaten ilk madde çıktı. Tevekkül anlayışı doğrudur. Hayır, tam tersi yanlış anlamıştır. Kaderi yanlış anlamıştır. Evet. E, yapması gereken işleri ihmal etmektedir. E, arabanın bakımlarını yapmamış. Öylece Allah'a emanet gitmiş. Allah'tan kaza yapmamış. E, cevabımız hangisi söyle, kaderi yanlış anlamıştır. Doğru. Cevabımız iki ve üç, cevabı D seçeneğidir. Unutmayın.
Hangisi vurgulanmıştır diyor. Bakalım. Bütün toplumda varlıklar insanlar, insan, varlıklı insanlar olduğu gibi muhtaç durumda insanlar da vardır. Bazıları hastalık nedeniyle çalışır diyor. Bazıları çalıştığı halde geçimi çok olduğu için, gideri çok olduğu için yetmez diyor. İslam dini de bu yüzden Müslümanlara bir imkan sağlamıştır diyor. Zenginden fakire ne verir? Zekat vermek. Burada diyor eğer bunu yaparsan e, paylaşma duygusunu alırsın. Toplumda muhtaç insan kalmaz. Aşırı zenginleşme ve aşırı fakirleşme olmaz. Ortalama dengelenir ve statü diye bir şey kalmaz. Böyle kast sistemi gibi bir şey kalmaz diyor. Kıskançlık da biter, kardeşlik oluşur ve barış, huzur ortamı oluşur. Neyi düzenler aslında? Herkes zekatını verse toplumu düzenler. Toplumu düzenlediği için cevap hangisidir? Toplumsal faydaları olduğu A seçeneğidir. Evet, tamamen bilgi sorusu geldi. Hangisi bahsedilen toplumdur diyor. Bakalım. Yüce Allah tarih boyunca insanlara peygamber göndermiş ve insanların yanlış uygulamaları düzeltmelerini istemiştir. Evet, bu peygamberlerden biri de Hazreti Şuayb'tir. Şuayb Aleyhisselam'dır. O gönderdiği toplum Allah'ın dinini anlatmış. Anlatmış ama onların yanlış tutumu ve davranışlarını düzeltmelerini istemiş. Ancak toplum onu tehdit etmiştir. O da demiştir ki ey Şuayb, söylediklerinin çoğunu anlamıyoruz. Ayrıca aramızda seni zayıf görüyoruz. Sen zayıf, eziksin diyor. Eğer haşa, eğer kabil, kabilen olmasaydı seni mutlaka taşlayarak öldürürdük. Öldürmekle tehdit ediyor. Bizim karşımıza sen güçlü biri değilsin dediler. Aslında burada neyden bahsediyor gençler? Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın halkından bahsediyor. Bu da Medyen halkıdır. Unutmayın, cevap D seçeneği. Bu parçada uyarı hangisini içermektedir? İslam dini Müslümanları zekat, infak, sadaka gibi ibadetleri yardımlaşma ve dayanışmaya çağırır. Ancak yardımlaşma süresi içinde insanların bazı davranışlarından uzak durmasını da ister. Çünkü yapılan yanlışlar iyilikleri de yok edip insan emeğini boşa çıkarabilir diyor. Hangisi e, çıkarılabilir? Bakalım. O takva sahipleri ile bollukta da darlıkta da Allah için harcarlar. Zekattan bahsetmiş, yardım etmekten bahsetmiş ama uyarıdan bahsetmemiş. Çünkü burada ne diyor? Yapılan yanlışlar iyilikle yok edip insan emeğini boşa harcayabilir. Yani sen zekat vereceksin fakat aynı zamanda iyi bir insan olacaksın diyor.
Ey pardon B seçeneğine bakıyorum. Siz hayır yapar, hayır olarak ne harcarsınız? Allah yolunda yerine yenisini verir. Yani Allah da size hayırlısını verir. C seçeneği bir dursun. D seçeneğine baktığımızda onlar kendi canlarını çekmesine rağmen yemeği yoksula, yetime ve esire yedirirler. Yine zekattan bahsetmiş ama bir uyarıdan bahsetmemiş. C seçeneğine bakıyorum. Ey iman edenler! Başa kalkmak ve incitmek suretiyle yaptığınız hayırı boşa harcamayın. Al sana para verdim. Al fakir git bu kendine iki bir ekmek al. Pis doyur kendini dersen yaptığın iyilik mi olur, kötülük mü olur? Kötülük olur. Bundan bahsediyor. Cevabımız C seçeneğidir. Bu parçada numaralandırılmış ifadelerden hangisi sadaka-i cariye olarak nitelendirilir? Bakalım hangisi sadaka-i cariyeymiş? Ekonomik durumu iyi olan Fatih Bey önce yakın akrabalarını, komşularını ve çevresindeki insanlar arasında yer alan ihtiyaç sahiplerine yardım etti. Fatih Bey Ramazan'da, bakın Ramazan'da diyor, ayında teyzesinin oğlunun durumunun iyi olmadığı için aylık erzak bir miktar ya-, para yardımında bulundu. Yani Ramazan'da yapması gerektiği için bu bir sadaka-i cariye değil. Sadaka-i cariye nedir? Zekat dışındaki olanlar. Yani yapmak zorunda olduğu şeyler dışında kendi gönlünden kopanlar. Üçe baktığımızda diyor ki Fatih Bey mahallesindeki caminin yapımını katkı sağlamak için büyük bir bağış yaptı. Şimdi çevresine yakın insanlara yapmak bu bizim zorunluluğumuzda zaten. E, Ramazan'da yapmak da zorunluluğumuzda, bunu da eledim. Ama camiyi tamamen kendi gönlünden koparak, gönlünden koptuğu için de aslında cevap çıktı. Ee, cevap üç ama dörde de bakalım. Fatih Bey evde bulunan nakit parasını ve altınlarını hesap ettirdiği kırkta bir oranında paraya ihtiyaç sahiplerinin ve komşusuna verdi. Yani kırkta bir oranı nedir? Zekattır zaten. Kırkta bir deyince aklınıza zekat gelsin. O yüzden sadaka-i cariye zekat değildir. Zekat vermek zorundayız, unutmayın. Cevabımız o yüzden C seçeneğidir. Diyor ki burada temel gayelerin hangisi vurul-, vurgulanmıştır? Bunlar nedir gençler? Bunlar zarurati diniye kurallarıdır. Zarurati diniye kurallarıdır. Yani dinin korunması zorunlu olan kurallardır. Korunması zorunludur. Bunlar da şu seçeneklerdir. Aklın korunması, dinin korunması, canın korunması, neslin korunması gibi. Buna göre diyor burada hangisinden bahsetmiş? Hangisini vurgulamış? İslam çocukların dünya ve ahirette zarar görmemesi, kötülüklerden korunması için ailelerinin özen göstermesini istemiş ve bu konuda şu uyarı yapmış. Ey insanlar, ey inananlar, kendinize ve ailenize yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun. Yani neyden koruyun demiş? Cehennemden koruyun. Yani çocuğunuzun nesli, sizden sonra gelen neslin ahlaklı ve İslam diniyle harmanlanmış olmasını dileyin. Yoksa cehenneme gidersiniz diyor. Yani nedir bu? Aslında neslin korunmasıdır. Diğerleri de İslam dininde vardır. Dinin korunması, aklın korunması, canın korunması ama bizde paragrafa göre, parçaya göre diyor diye için cevabımız Denizli'nin D'si. Buna göre hangisi ulaşılamaz? İslam dininin tüm hem birey hem de toplum hayatında büyük katkıları vardır. Din inançtan ibadete, ahlaktan sosyal hayata, aile hayatına, iktisadi hayata, örf ve adetten geleneklere kadar pek çok alanda insanların iyiliği için ilkeler ortaya koyar. Dinin ortaya koyduğu ilkelere uyan insanlar mutlu, huzurlu ve barış içinde yaşarlar. Böyle ki kişiler toplumda huzur, mutlu, güçlü olurlar. Türkler Müslüman olduktan sonra geçmişten getirdikleri örf ve adetleri İslam'a uygun olanları devam ettirmiş, uygun olmayanları ise te- terk etmiştir. İslam'a uygun, uyumlu hale getirmiştir. Mesela ben bir örnek vereyim. Büyüklerin elini öpmek. Büyüklerin kalemle imtihanım. Büyüklerin elini öpmek. Bu dini bir terim değildir. El öpmesi. Elini öpmek. Bu dini bir terim, de, terim değildir. Nedir? Bu aslında bizim örfümüzdür. Ama bu ama dinimize ters bir durum mudur? Hayır. Tam tersi dinimize ne diyor? Büyüklerine saygılı ol diyor. Bu da bir saygı belirtisi olduğu için biz bunu almışız. Ama nazar boncuğu bizim dinimizle alakası yoktur. Nazar vardır ama nazar boncuğu yoktur. Nazar boncuğu olmadığı için de nazar boncuğunu almamışız. Kimisi alsa da normali almamış olmamız. Bundan bahsediyor. Hangisi ulaşılamaz? Din yaşanabilir bir toplum oluşturmayı amaçlar. Evet, insanı ahlaktan sosyal hayata ulaştırır. Ee, işte insanı e, iktisadi hayatta, ibadette, sosyal hayatta geliştirir diyor. Din insanı doğuştan getirdiği bir değerdir. Hayır. Peygamber Efendimizin bize sonradan getirdiği insanın seçimiyle elde, elde olunan bir şeydir. Cevap çıktı. Diğerlerine bakıyorum. Din insan hayatı etkisi çok büyüktür. Her yerde var bakın. Din insanların hayatlarına dokunur. Evet, hayatlarını güzelleştirir diyor. Cevap o yüzden B seçeneğidir.